Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Tek.
Ben Denizcan Sürücü.
Bugün sizlerle birlikte Ubuntu'nun daha sadeleştirilmiş bir versiyonu olan Light Ubuntu, Lubuntu'yu kuracağız arkadaşlar.
Lubuntu kısacası.
Evet. Nasılsın Deniz'im, iyi misin?
İyiyim sağ ol Mehmet, sen nasılsın?
Ben de iyiyim hacı, sağ olasın. O zaman zaman kaybetmeyelim.
Hemen başlayalım ya.
Hemen başlayalım. Şöyle tam ekran yapayım.
İlk önce dil seçenekler.
Buradan hemen Türkçe Enter diyorum.
Türkçeyi seçelim.
Arkadaşlar bu ekranda Lubuntu'yu kurun. Disk arıza için denetle, bellek sınanması bir ekran gibi seçeneklerimiz var. Biz buradan Lubuntu'yu kurun tıklayacağız. Diğerlerinde arkadaşlar bellek sınanmasında RAM testi yapıyor, disk arızalarını buluyor, hasar görmüş sistemi kurtarma yapıyor vesaire. Onlara ihtiyacınız varsa girip bakabilirsiniz. Biz direkt Lubuntu'yu kuruna basıp devam edeceğiz. Bastık arkadaşlar. Kapatıyorum bunu. Evet arkadaşlar. Burada şöyle bir hata verdi. Lubuntu'da Türkçe dil desteği henüz tam anlamıyla mevcut değil.
Yani birkaç yerlerde İngilizce falan görebilirsiniz.
Aynen, mesela şu an Select Language diyor mesela burada.
Evet, aynen öyle.
Dille devam edesin mi diyor seçeneğinde. Evet. Eski dille devam edesin.
Hı hı.
Konum seçimi Türkiye. Klavye düzenini biz kendimiz seçeceğiz. Turkish diyorum.
Kendimi seçelim.
Türkçe,
Alt Q.
Turkish, Turkish Alt Q diyor. Enter diyorum arkadaşlar. Donumuzu algılıyor. Dedim önce demiş Lubuntu deneyimin oldu mu yoksa ilk miydi bu?
Lubuntu benim ilk deneyimim olacak.
Evet.
Kurulum falan.
Ben daha önce evet Lubuntu.
Ama birkaç video bakmıştım.
Bu arkadaşlar Lubuntu'nun 15.10 sürümü. Yaklaşık 700 MB'lık bir ISO'dan kurulum yapıyoruz. İnternette bulabilirsiniz bunu.
Evet. Ha, bu arada biz
Arkadaşlar VirtualBox.
VirtualBox'tan kullanıyoruz. İsmini unuttum bir anda. <laughs> Sağ ol Mehmet.
<laughs> Biz VirtualBox yazılımını kullanıyoruz arkadaşlar. Sanal makineden yapıyoruz bunu. İndirme linkini ben videonun hakkında kısmına atacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Bekliyoruz arkadaşlar. Donanım algılanıyor. Lubuntu güzel denizim. Gayet basit. Basit dediğim eski bilgisayarlara özellikle çıkılmış, yapılmış bir işletim sistemi. Zaten Lubuntu'nun amacı odur. Light Ubuntu'da.
Küçük ve kolay değil mi?
Yani küçük ve kolay. Benim 2004-2003 yılı bir Dell marka bilgisayarım vardı. Latitude D505. Orada kullanmıştım.
Aha, biliyorum.
Gayet sade ve güzeldi. Makine adım Ubuntu. Önce tam adı buraya Mehmet yazıyorum.
Evet, yazalım.
Evet. Şunu açayım. Enter. Bir parola girelim arkadaşlar. Ben parolamı veriyorum hemen. Burada parola girmediği zaman
Ah, yanlışlıkla Enter'a tıkladık. Geri dön diyelim.
Enter'a bastım. Enter 1 2 3 4 ve hatalar olur.
Zayıf parola kullanılsın. Evet diyorum ben.
Biz şimdilik öylesine koyduğumuz için kullanılsın diyoruz.
E-dizinin şifrelenmesi hayır bir geçiyorum. Bir şey olmaz zaten. Parolamız 1 2 4 5 6'yız zaten. Hemen zaten Lubuntu'yu sileceğiz.
Kolay bir şifre kullandık.
Saat ayrı veriyor bize.
Bu lokasyon saat ayrı.
Asya ve İstanbul olduğu için Enter deyip geçiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Donanımımızı algılıyor şu anda. Zaten Lubuntu kurulumu şu an saat 22.47. Biz 11'e doğru bitirmiş oluruz.
Uzun süreceğini sanmıyorum ben.
Ben de. Arkadaşlar diskleri bölümü ekranındayız. Burada biz direkt zaten 23 GB'lık bir disk bıraktığımız için direkt diskin kendisini bölümü yapıyoruz. Diskin tamamı diyorum ben. Enter'a basıyorum. Zaten 25.1 GB'lık diskimizi ayırdık. Enter diyorum ve kurulum başladı. Burada arkadaşlar diskleri bölümünde de diske biçimleme ve birkaç ayar yapacak. Tabloları vesaire değiştirecek. Biz onlara evet diyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz.
Diske kaydedecek.
Kendi ayarlamını yapıyor diske. Evet diyoruz. Bir kurumda ben hayır demiştim buraya ve bilgisayarın başladığı zaman açılmamıştı.
Öyle mi?
Evet. Gerçekten açılmamıştı. <laughs> Arkadaşlar burada grup önleyici bir sabit diske kur diyor arkadaşlar. Biz buna evet diyelim. Ben bir kere hayır dediğim zaman Deniz hata verdiğini söylemiştim sana. Burada ben evet diyorum ve devam diyorum. Programımız devam ediyor. Demeye. Evet, sistem saati ve UTC ayarlama evet diyorum. Kurulum bitiriliyor ve kurulum tamamlandı arkadaşlar. Şimdi devam tuşuna basıp bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Recovery reboot yaptık şu anda. Bekliyoruz. Evet, bilgisayarımız birazdan yeniden başlayacak.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mouse'umuz geldi ve Lubuntu password ekranımız geldi.
Ve password'ümüzü
Hemen password'umu yazıyorum ben.
5 6.
Enter diyorum. Bekliyoruz. Geldi mi? Evet arkadaşlar.
Aynen. Geldi.
Geldi geldi. Burada hesap makinemiz var. <laughs> Tıraşımız var pardon. <laughs> Hesap makinesine benziyormuş.
Evet.
Arkadaşlar Lubuntu ekranımız geldi. Bakın gayet güzel, sade.
Aynen.
600 MB'lık ISO'lu. Arkadaşlar bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Eski bilgisayarınızda kurun. Gayet hızlandığını göreceksiniz. Eğer güncel yeni bilgisayarınız varsa zaten Ubuntu kurun. Lubuntu daha sadeleştirilmiş versiyonu, daha böyle temiz versiyonu.
Light zaten.
Evet, Light Ubuntu zaten. Ben işte 2003 yılında aldığım bilgisayarı kurdum ve 8 ay boyunca arkadaşlar inanın bilgisayarım çok nadir kastı yani. Tabii yüksek işlem yapmıyordum ama hani Firefox'a gezinebildim, internetten makale okuyabildim, istediğimi yapabildim arkadaşlar. Rahat rahat gezindim. Size de bunu tavsiye ediyorum. Nerede indirdim şu an hatırlamıyorum arkadaşlar. Bulduğum zaman videoya ben hakkında kısmını atarım onu.
Bizim için bu kadar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Ekstra ayar kısmına şimdi girmeyeceğiz arkadaşlar. Burada terminal açıyorsunuz burada.
O zaman Deniz'im bitirelim videomuzu.
Hı hı. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.